Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş musunuz? Ne alemdesiniz? Bakın size güzel bir örnek daha bırakacağım buraya. Artık kim isterse, kim severse alsın. Bunu ben yapalı hiç değilse altı yıl oldu. Facebook sayfamda paylaştım. Oradan herkes aldı aldı dağıttı. Pinterest'te falan gördüğünüz koyu renk sehpanın üstünde ve mermer sehpanın üstündeki örnek bana aittir. Ben bunu kaneviçe şablonundan çıkarttım. Pinterest'te de acayip paylaştılar bunu. Benim ha. Hoşuma gidiyor. Havalı oluyorum böyle. Şöyle yaklaştırayım. Bu benim gülüm. Bu manyaklığı benim dışımda yapanı görmedim ben. Ben kaneviçe şablonundan çıkardım. Pinterest'te de bunu gezdiriyorlar. Gördüm benim yaptığım. Bayağı epeyce uzun zaman oldu ben bunu yapalı. Çok gösterişli ama. Birçok birçok yabancı da gördüm ben bunu. Şöyle yakından çekeyim. Bir ihtiyacı görür mutlaka, ben ona inanıyorum. Birine bir yerlerde bir fikir olur. Ütülüyorum, ütülüyorum, kullanmıyorum sonra. Yine bir şey oluyor. Bir tuhaflaşıyor. Kırışmış gibi oluyor. Gerçi filoştan yapılanlar kırışmıyor da. Dış taraflarından şöyle bir şekli şemalesi kayıyor sadece. Şöyle yakından alalım. Mutlaka birinin işine yarayacak, buna inanıyorum. Fikir olarak yarayacak, şablon olarak yarayacak. İlla ki yarayacak. Nasıl ben bulduysam bir yerlerden diğer tüm yaptıklarımı, burada da bir karşılaşan olacak. Ekran görüntüsü çok işe yarar.
Birçoklarında yaramıştır bana da. Evet, bu çok sandık içinde beklediğinden artık ütüsü gelmiş bunun. Hepsi üst üste üst üste. Normal yani. Şöyle bütün alayım şöyle yine. Burası boy kısmı oluyor. Buradan değil diğer taraftan yapmıştım ben. Şöyle yapmıştım da diyemiyorum net olarak çünkü ben solam. Ben sağa gitmiştim diye anlatamıyorum çünkü sola gitmiş oluyor başkaları. Şöyle aldıralım. Sokağın sesi de geliyor. Şöyle son bir kare. Net sonuç. Yetsin bu kadar. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için. Çok sağ olun.